Akademik paydaş olarak katıldığı ilk yılda OMÜ, Teknofest Karadeniz'de toplamda 17 ödülün sahibi oldu. OMÜ, Teknofest kapsamındaki yarışmalarda 23 öğrenci takımını finalist yaptı. Bu takımlardan 9'u ödül kazandı. OMÜ'lü akademisyenler ise Teknofest bünyesinde düzenlenen İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nda 10 buluştan 7'sinin patent ödülünü almayı başardı. Ayrıca Teknofest Kısa Film Yarışması'nın birincisi İletişim Fakültesi, Radyo Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencisi Yasir Yıldırım oldu. Rektör Profesör Doktor Yavuz Ünal yaptığı açıklamada 19 Mayıs Üniversitesi olarak Teknofest'te sıkı çalıştık, başardık. Teknofest'te Teknomü teknoloji atölyeleriyle hazırlanarak 23 takımımızı finalist yaptık, 10 ödüle sahip olduk ve İSİF'te 10 buluştan 7 ödül aldık. Toplam 17 ödülle bizi gururlandıran tüm öğrencilerimize ve akademisyenlerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz ifadelerini kullandı.